Alo. Alo. Buyurun. Oldukça. Siz programa dışarıdan müdahaleyi kabul ediyor musunuz?
<laughs>
Çünkü. Buyurun. Şöyle birimiz yok henüz. Vardı da. Alo. Kim kim? Değil. E değil ama bu işte bu zavallılığı gösterir.
Telefonun telefonun çalıyor.
Yani şunun üzerinde şimdi birisi telefon ediyordur.
Akıl yok.
Şunu da aç demek, söylemek demek içindir bu, eminim. Yani bu Allah akıl fikir versin denir buna.
Kim? Kim?
Ne bileyim ben kim olduğunu.
Biliyor musun?
Şunu bastık ha. Ben telefonumu kapatmıyorum. Yani basında sizin hepinizin bir huyu vardır. Kapatırsınız. Daha kötü bir huyunuz var. Nasıl baş ediyorsunuz ondan bilmiyorum. Herkes numarasını değiştiriyor. Yani on kişiye veriyorlar.
Ben sizin telefonunuzu iki kere sessize aldım, beni öldürüyordunuz.
Ya.
Sessize kaldı telefon diye.
Evet, çünkü sonra çalışmıyor. Bu telefon antika bir telefon. Öyle ikide bir oynayamazsın kendininki gibi.
Ya elimi sürmem zaten. Bila elimi sürmem ya. Sabaha kadar çalsın, benim hiçbir rahatsızlığım yok. <laughs> Yeter ki bana bir şey de.
<laughs> İşte bak, bu da onun üzerine çalıyor.
Heh, yine arıyor. Oh canım. Böyle bitirelim programı hocam.
Şimdi buna sorarsan bu konuyu niye bahsetmiyorsunuz diyecektir mesela.
Öyle mi?
Evet.
Bunun için telefon açıyorlar ama.
Tabii neyse kapat.
Sizin telefon tabii şey yok, akıllı telefon değil değil mi?
Değil, akılsız, onun için işime yarıyor. <laughs> Problem söz konusu. Yani bunun üzerinde durmak gerekir oldukça. Siz programa dışarıdan müdahaleyi kabul ediyor musunuz?
Telefona mı bakacaksınız hocam?
Murat Bardakçı arıyor çünkü.
Buyurun.
Buyurun. Ya işte onu ben bilmiyorum tabii. Sizin anlaşılan rakip şirket. Rakip olamayız diyor, selamlarımı iletiriz diyor. <laughs> Teşekkürler.
Reklam arası mı acaba?
Yok.
Bitirdik galiba.
Evet. İkinci Selim anlatalım peki. Yavuz'u anlatmışlar, Yavuz olmaz.
Telefon çalıyor hocam.
Evet, ne yapayım? Yok, bir şey yok. Boyuna çalıyor kardeşim.
Bugün çok çaldı hocam.
Saçma sapan. Hayır, hep çalıyor.
Alacaklı mı acaba bu?
Hiç öyle birimiz yok henüz. Vardı da. Alo. Kim kim? Ha evet ya, ben müsait değilim. Yayın yapıyorum. Evet, başka bir zamanı seçmeniz lazım. Çok teşekkür ederim. Şimdi bunun faydasını gördün değil mi? Ha, çünkü bazen sinirlenip salak diyorum mesela, işte bu.
Çalıyor.
Ha işte.
Aynı hanımefendi arıyor bence.
Ha?
Aynı hanımefendi.
Hayır, çok enteresan insanlar ya. Alo? Çok iyi.
Yalnız bir şey söyleyeyim sana. Bak yeni telefon bu. Rengi mengi kırmızı çok havalı. Bana denk gelecek mi acaba?
Tabii canım. Valla çünkü bu telefon böyle bir telefon.
yüz yirmi, yani sizinle yüzlerce yayın yaptık.
Bu millet de bunu niye çalıyor biliyor musun? Mesela burada yayına girmek isteyen biri çalıyor.
Ha.
Bir kere böyle göçlerden bahsediyoruz Celal Şengör'le. Boyuna çalıyor bu. Arada baktım, şey yaptım, back call cevabı verdim. Nedir derdiniz? Dedi, bizim göçlerden niye bahsetmiyorsun?
Bir öğretmen bizim göçlerden dediği kendi kavmininki. Ya ben kardeşim alma sesi niye alıyorsun, ondan sonra bozuyorsun.
Siz onu bana verseniz ben o sessize alayım. Bozmayacağım söz vallahi bir daha.
Ben yaptım işte, tamam. Mesela Güney Almanya'daki Süepler, Schwab. Hatta bunların tarihini Sezar yazmış oluyor. Çünkü Sezar'ın ünlü eseri De Bello Gallica'da bunlardan bahsediliyor. Mesele şu. Şuralarda Kelt milletler var, Hayedular ve başka milletler var. Onları biliyorsunuz.
İstersen bak telefona, mühim bir şey mi acaba?
Hayır, buna bakamayız. Yani ne oluyor? Yangın mı var yoksa çok mu büyük bir e, taraftar mı var oluyor? Bunu anlamıyorum. Yani bu çok enteresan bir şey.
Sen kapat o zaman telefonu istersen.
Evet, kapatamıyorum ama bu kötü bir telefon biliyorsunuz.
Ver ben kapatayım.
Onu Derya alsın götürsün icap ederse dışarıda verir tekrar.
Evet. Kendisi baksın birisi.